Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz depremler. Deprem, yer kabuğu içindeki kırılmalar nedeniyle ani olarak ortaya çıkan titreşimlerin dalgalar halinde yayılarak geçtikleri ortamları ve yer yüzeyini sarsmasına denir. Yer küre üzerinde oluşan depremlerin büyüklüğü ve neden olduğu zararlar göz önüne alındığı zaman da iki ana deprem kuşağının olduğu görülür. Bunlardan birincisi Büyük Okyanus'u çevreleyen ve özellikle Japonya üzerinde etkili olan Pasifik deprem kuşağıdır. İkincisi Cebeli Tarık'tan Endonezya adalarına uzanan ve Türkiye'nin de içinde bulunduğu Akdeniz, Himalaya ve bir diğer adıyla Alpin kuşağıdır. Bir kırık boyunca biriken enerjinin boşalması sırasında çevreye sismik dalgalar yayılır. Bu dalgalar deprem dalgaları olarak da bilinir. Bu dalgalar hafif bir sarsıntıyla yerden gelen top seslerini anımsatan gürültü şeklinde kendini hissettirir. Daha sonra şiddetini artırarak artçı depremler şeklinde aynı kırık üzerinde yoluna devam eder. Bir tane örnek göstermek istiyorum artçı depremler hakkında. 24 Ocak 2020 Sivrice yani Elazığ yakınlarında meydana gelen deprem sonrasında ilk 7 saat içerisinde meydana gelen artçı depremleri görüyoruz. Depremin aktivitesi Doğu Anadolu fay zonunun bütün segmenti boyunca devam etmiştir. Sismik deprem dalgaları kendi içerisinde ayrılıyor. Cisim dalgaları. P dalgası kayıtlara geçen ilk deprem dalgasıdır. Yayılma sırasında kayaları ileri geri ittirerek dalgaların ilerleyiş yönüne paralel hareketlilik sağlar. Her ortamda yayılırlar. Yıkım etkileri düşüktür. Boyuna dalgalardır. S dalgası kayıtlara ulaşan ikinci dalgalardır. Hızı P dalgasının hızına göre değişir. Enine dalgalardır. Sadece katı kütlelerde hareket ederler. Cisimleri sağa sola, aşağı yukarı hareket ettirirler. Enine dalgalardır. Yüzey dalgaları deprem dalgaları içerisinde en yavaş hareket eden dalgalardır. Yüzey dalgaları dünyanın yüzeyi boyunca yayılırlar. P ve S dalgalarından sonra kayıtlara ulaşırlar. Yüzey dalgalarının oluşumu esnasında yer hareket ettiğinden dolayı etkisi büyük olur.
Rayleigh dalgası bir okyanus veya göl üzerinde yuvarlanan dalga şekline benzer şeklinde hareket eder. Deprem sırasında hissedilen sarsıntının çoğu bu dalgalardan kaynaklanır. İkinci, lav dalgası. Yüzey dalgalarının en hızlısıdır. Yatay düzlemde hareket ederler. Etkisi çok büyüktür. Depremler hakkında anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim.